Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Please Donate oynuyoruz. Gerçekten ismi değişik olan bir oyun. Please Donate. Ee, bunu anlatmayacağım bu sefer. Sizinle beraber oynayacağız. Bakalım aa, aa, insanlar bizi dona yani bize bağış yapacaklar mı? Onu deneyelim. Gelin geçelim. Şimdi arkadaşlar ben bir kısaca anlatma gibi bir şey yapayım. Ee, öncelikle buraya gelip bir tane stand alıyorsunuz. Talep et diyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz. Adamlardan please me donate diyebilirsiniz. Falan filan diyebilirsiniz. Burada bakın. E, Game Pass kurarak ya da e, Game Pass ya da tişört kurarak yapabilirsiniz. Bunu bu kodu zaten sizin hesabınızdan yaptıysanız geliyor. Buraya gelip koyabilirsiniz, yapabilirsiniz. Mesela bakın bir tane adam geldi. Bakalım alacak mı? Ki gerçi bu isimsiz, bu onun şeyiyse bakayım ben. Demiş. Bilmiyorum yani benim bende bana şey yapabilir, donate yapabilir. Ee, bekliyoruz da adam belki öylesine de gelmiş olabilir. Neyse işte. Ee, bu köşede görmüş olduğunuz şu şey, bakın gösteriyorum. Bu e, bu yüz olursa, en düşük yüz olursa standlarınızı şu shop'tan değiştirebiliyorsunuz. Mesela gelin göstereyim. Tabi biraz yavaş benim şeyim. Ee, şuradan bakın bu en az yüz. Yani en az yüz. Şu ikisi en az yüz. beş yüzlük var. Aa, en az elli de varmış. Ben görmemişim bunu. En az elli. Ya bilmiyorum tabi var olabilirdi. Tabi yeterli gift books yok diyor. Gift books'muş. Ee, en neyse işte böyle bekliyorsunuz. Gelebilir. Tabi bunun e, başka bir videosunu daha atacağım. Ee, onun ismini de hatırlamıyorum ama e, başka bir e, Robux, Robux kazanma videosu daha atacağım. Bunun için takipte kalın arkadaşlar. Bugün falan gelebilir o belki, bilemiyorum ama. Şimdi size göstereyim nasıl yapılıyor. Arkadaşlar öncelikle stand düzenle diyorsunuz. Şu uygula dediğimiz yer, bakın buraya bir şey yazıyorsunuz. Sonra uygula tıklayıp böyle bakın boş oluyor benimki. Ve buraya please donate yazıyoruz. Ben bir please donate yazıyorum. Siz, siz istediğinizi yazabilirsiniz. Please donate diyorsunuz. Sonra uygula diyorsunuz. Bu kadar basit. Ha, isterseniz gidip başka adamlardan da alabilirsiniz. Mesela please Robux diyorum. Neden neden bir Robux yaptın adam? <laughs> Bir Robux yapmışlar da hiç kazanmayacaklar. Neyse. Ee, bir Robux bir Robux böyle. Yani falan filan var işte. Bakın arkadaşlar gidip göstereyim size isterseniz. Bakın herkes please me donate yazıyor. Gelin biz de yapalım. Ben kıyafet, kıyafet alacağım diyor. Arkadaşlar ben şu an yazma yerine basamıyorum. Eğer basarsam video durdurulur. Neyse. Please me donate yazacağım.
Yazdım bakalım. Please come diyor herkes. Ya adamlar o kadar çok istiyorlar ki. Robux kaldı, onu abime atacağım falan filan. Bunu da atma şansım var mı? beş Robux atsam. Bana Robux verir misiniz ya da yazalım. Robux atar mısınız? Atar mısın <laughs> yazdım. Aslında arkadaşlar oyunda pek yapılacak bir şey yok ben video olarak. Öyle. Please donate. Eh, çok videonun çoğu zamanında susarak geçirdim de gerçi. Bunu yine de atacağım arkadaşlar. Hey diyor. Ah, adam hey dedi bana. Ee, ok. Please on Robux. <laughs> Ne yazsam şimdi? No diyeceğim tabii ki de no sorry yazayım bari. Çünkü bizim de amacımız kazanmak ya, niye vereyim? Yani on Robux atar mısın? Neden? Var da bana da lazım. Var. Ama bana da lazım. Adam belli ya. Robux olmadı adam belli yani. Ee, ama lazım. Yani bana da lazım, niye yazdıysan. Lazım yazsam kısaca. Lütfen. Ama lazım ya. Ama lazım. Üzgünüm. Kimse atmıyor. Aga be. Ben bu videoyu YouTube'a atacağım. İzler misin? Neredesin adam? Adam gitti. Ya nerede bulacağım ben bu adamı? Neydi adamın ismi? İki dakika arkadaş isteği atayım. Roblox servers.
Neredesin? Arkadaşlar adamı arıyorum. Adın ne? Adın ne yazalım? Arkadaşlar, arkadaşlar önce adın ne yazalım? Video gerçekten şey oldu ya. Oyun video değişti abi. Bir tane adama karşı şey yapıyoruz. Adamı Robux vermiyoruz diye. Ya neyse bunu açıklamaya yazacağım. Hey. Bir gelsene. Nerede adam? Arkadaşlar. Bekle yazalım dur. Bu videoyu YouTube'a atacağım. İzle. YouTube'dasın. Yazdım. İstersen izle yazacağım. <laughs> Adama bak ya. Aa, <laughs> abone ol diyor. <laughs> Kanal ismim Kanal ismim Solin Karagöz. Dur arkadaşlık isteği atalım. Sonra kaldıracağım tabii ki. Roblox Server Add Friend. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.